Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, öncelikle bayramınız kutlu olsun. Bugün sizlerle birlikte karakter kiralama hakkında konuşacağız. Baktım bu olayla alakalı çok fazla video çeken göremedim. O yüzden dedim ben bir videosunu çekeyim. Öncesinde bir reklamımız var. Hemen reklam izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Hızlıca çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım bugün çarktan ne ödül alacağız. Şu çark ödüllerini de artık lütfen arttırın ya. 6 tane küçük kale aldık. Yani tamam, bu alınabilecek en kötü ödül herhalde de yani ödüller biraz daha artsa çok güzel olacak. Yani çark biraz geride kaldı. Çarkın ödüllerinin artması gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenki videomda olay var diye bir video paylaşmıştım. Bir bug kullanılarak bu bug sayesinde biliyorsunuz çoğu kişi milyonlarca alt elmas kastı ve çoğu kişinin de hesabı banlandı arkadaşlar. Bana da yazanlar olmuş, işte videoyu kaldır yoksa senin de hesabın banlanır tarzında. Ben o videoyu paylaştığımda arkadaşlar zaten bu bug olayı kalkmıştı ve üstelik elmas miktarımdan da gördüğünüz üzere ben böyle bir bug zaten yapmadım arkadaşlar. Yani o yüzden hesabımın banlanmasını teşkil edilecek hiçbir şey yoktu. Banlanmayacağını da düşündüm. Gördüğünüz gibi hesabımız da banlanmadı arkadaşlar. Bu şekilde şimdi sizlerle birlikte karakter kiralama hakkında konuşalım. Bugün kiralamayacağım arkadaşlar. Fakat ileride bakalım kiralamamızı gerektirecek bir şey olursa belki de öylesine kiralayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çoğu destansı, hatta herhalde bütün destansılar, aynen öyle. Bütün destansılar kiralanabilir halde arkadaşlar. Oyunun en iyi karakteri de bildiğimiz üzere Yıldız Askeri. 15 dakika kiralamak için 17 TL, 12 saat kiralamak için 50 TL, bir gün kiralamak için de 70 TL arkadaşlar. Yani %2620 de taraftar takviyesi veriyor. Yani bu olay Türbin Kralı etkinliği için güzel olabilir. Bazıları bu güncellemeye bayağı laf etmiş. Bazıları işte belki sevinenler de vardır, bilemiyorum. Paralı olduğu için laf eden kesim de var arkadaşlar. Yani umarım gerçek para yerine oyunda alınabilen cüzi miktarda bir paraya yapabilirler ve yani şu şekilde mesela 15 dakikası kaç olsun? 500 elmas olsun. 12 saati işte 1500 zümrüt olsun. Bir günü 5 milyon altın olsun falan tarzında yani. Bu tarzda bir yenilik yaparlarsa çok daha güzel olur. Yani oyun içerisindeki paramızı kullanarak alsak dediğim gibi çok daha güzel olur arkadaşlar.
En iyi karakter dediğimiz gibi Yıldız Askeri 15 dakikası 17 TL, 12 saat 50 TL, bir günü 70 TL arkadaşlar. Şu sıra komple aynı bildiğim kadarıyla. Şöyle Uzay Lord'una da bakalım. Aynen gördüğünüz gibi bu sıra komple aynı fiyata veriliyor. Buraya bakalım. Alfa Kurt aynı şekilde, Alfa Kurt da aynı. Yeraltı Kralı da aynı. Şöyle biraz daha gerilere gidince tabii ki düşecek fiyat. Evet, gördüğünüz gibi Asil Samuray'ın 15 dakikası 5 TL, 12 saat 35 TL ve bir günü 50 TL arkadaşlar. Pilot Goblin'e bir de bakalım. Pilot Goblin de aynı şekilde Asil Samuray ile 15 dakikası 5 TL, 12 saat 35 TL ve bir günü de 50 TL. Şimdi yani bu kiralık karakterleri nerelerde kullanabiliriz? Hani hangisi daha mantıklı olur? Hangi alanlarda kullanmak daha mantıklı olur? Yani dediğim gibi Türbün Kralı için mantıklı olabilir. Kullanmak isterseniz o zaman kullanabilirsiniz. Bazen biliyorsunuz önemli etkinlikler geliyor arkadaşlar. O 35.000 altın veriyormuş. Güzelmiş. Bunu ben daha yeni görüyorum. Yani bu etkinlik kısmıyla o kadar çok alakam yok ki bir aydır ben bu etkinlik kısmını açmamışım arkadaşlar. Bir gün kalmış zaten bitmesine, 35.000 altını da alıp bitireceğiz muhtemelen. Elmas paketi diyor. 1500 elmasa 3 ultra paket varmış. Toplamda 1500 elmas satın... He, pardon. 1500 elmas satın aldıktan sonra 3 ultra paket veriyormuş arkadaşlar. Bayrama özel bir de etkinliğimiz varmış sanırsam. 750 puana 3 tane efsanevi paket. Yani koskoca Kurban Bayramı geliyor. 3 tane efsanevi paket mi gerçekten? Ya lütfen şu oyunun ödüllerini arttırın. Duyun sesimizi lütfen ya. Hani ben bunu artık söylemekten dilimde tüy bitti. Yani 3 tane efsanevi paket ne demek arkadaşlar? Bakın açıyorum şimdi burayı. Ne istiyorsun benden? Uzay Lordu. Uzay Lordu'nu sadece 5. seviyeden 6. seviyeye çıkartmak için 1200 tane kart istiyorsun. Ve bu da demek oluyor ki yüzlerce ultra paket açmam anlamına geliyor. Hani tamam yüzü bulmayabilir belki, şimdi abartmış olabilirim de. Yani 50-60 tane belki, yani 50-60'tan eminim çok daha fazla da, yani 100'ü bulabilecek miktarda ultra paket açmamız gerekiyor. Bu uzay lordunu sadece 5. seviyeden 6. seviyeye çıkartmak için. Yani bu yüzden ödülleri biraz daha arttırsanız, hatta biraz fazla arttırsanız çok daha iyi olmaz mı? Yani 3 tane efsane bir paket ne demek ya? Hani yine yani bilmiyorum artık bir şey de demek istemiyorum. Ya ultra paket veriyorsun, onu da elmas satın almaya veriyorsun, para harcamaya veriyorsun. Yani lütfen şu oyuna biraz düzenleme yapın ya. Hani tamam para kazanıyorsunuz eyvallah da yani bu kadar fazla para kazanacağız diye elinizdeki bütün oyuncuları kaybetmeye gerek de yok. Yani bu olaylar yüzünden ben çok fazla kişi gördüm. Oyunu bırakan yani.
Yani az önce başka YouTube videosu çeken arkadaşları da izledim. Onlar da aynı şekilde isyan ediyorlar. Ben de isyan ediyorum bu olaylar hakkında. Ama hala da düzelme olmuyor arkadaşlar. Umarım yakın bir zaman içerisinde bu toplu olarak yayınlanan videoları görüp bir düzenleme yaparlarsa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani sen oyuncuları bu kadar yani düşünmezsen diyeyim artık. Çünkü düşünülmüyor gerçekten. Yani koskoca Kurban Bayramı geliyor, verdikleri 3 tane efsanevi paket. Yani ben bu 3 tane efsanevi paketi uzaylı orduna kart bile alamıyorum. Hiçbir anlamı yok gerçekten. Yani düşünülmeyince ne oluyor arkadaşlar? Böyle baktır bilmem nedir falan bu tarz şeylere yöneliyor oyuncular. Ve yapılınca da millet ban yiyor arkadaşlar. Yani Allah'tan ben o sıralar sınavlara çalışıyordum. Öyle bir bug'a bulaşmamışım. Yoksa ben de ban yiyebilirdim ama yani ban yiyen arkadaşlara gerçekten geçmiş olsun. Yani dediğim gibi adamlar ne yapacak? Yani giriyorsun bakıyorsun, aa diyorsun bayram ne güzel bir etkinlik vardır. Bir giriyorsun 750 puana 3 tane efsanevi paket. Tribün kralına giriyorsun. Eğer takviyelerin falan yoksa 600 bin taraftara verdiği mega paket. Yani mega paket, efsane paket bunların artık inanın pek de bir değeri kalmadı arkadaşlar. Yani bize ultra paket lazım. Bizim destansı fullememiz lazım artık. Yani bu yüzden ultra paketi bol bol vermeleri lazım. Burada veriyorsun. Aa diyoruz çok güzel. Ona da toplamda 1500 elmas satın al. 1500 elmas satın almaya hemen bir giriyoruz arkadaşlar. Yani 1500 elması buradan 170 liraya bir tane satan var. Onun dışında yani direkt bundan mı bahsediyor bilmiyorum ama yani en ucuz olabilir şekli herhalde bir 200 lira falan yatırılmamız isteniyor arkadaşlar. Tam olarak da bilmiyorum dediğim gibi. Yani bu sebeplerden açıkçası benim de oyuna eskisi kadar da giresim kalmadı arkadaşlar. Yani elbette videolara devam edeceğiz, şey yapacağız ama gördüğünüz gibi bakın etkinliğe bile girmediğim bir ay olmuş. Hani zaten tamam eyvallah sınavlarım falan vardı. Büyük sebebi de bu yüzden. Onun dışında yani insanın gerçekten oyunu oynayası da gelmiyor bu sebeplerden dolayı. Umarım dediğim gibi düzenlemeler gelebilir. Yani yeni bir şey geliyor, bir bakıyoruz. Gördüğünüz gibi karakter kiralama hakkında konuşuyorduk bir video için. Aa diyoruz, seviniyoruz, yeni bir şey geliyor. Bir bakıyoruz bu da gerçek parayla alınıyor. Yani tamam eyvallah para kazanın da yani oyuncuları bu kadar soymanın da pek de bir anlamı yok yani. Yani gerek yok. Zaten hani reklamlardan belirli bir kazancınız oluyor. Bedava elmas kazan diyor. Bu neymiş? Ha şu sponsorlar falan herhalde.
Evet, gösterecek teklif bulunamadı. Eskiden de vardı da burada elmas kazanma şeyi, onu şeklini <laughs> değiştirmişler sadece. O şekilde arkadaşlar. Yani ne diyorduk? Dediğim gibi tamam, oyundan para kazanın da yani oyuncuların para yatırmadan da gelişebilmelerini de sağlayın arkadaşlar. Diğer türlü yani bu olay olmazsa, para yatırmadan bir oyuncu gelişemiyorsa bu oyunu bırakır arkadaşlar. Yani çok da var yani bu sebeplerden oyunu bırakan. Yani elinizdeki kitleyi de bitirmenin bir manası yoktur diye düşünüyorum. Yaptıkları zaman gerçekten iyi etkinlikler, iyi şeyler yaptıkları da var arkadaşlar. Yok değil, hani bunu inkar edemem. Mesela geçen yıl başında 12 oradan, bir 6 da oradan 18 ultra paket falan verdikleri de olmuştu ve aynı zamanda yaklaşık 10-12 tane de mega paket verdikleri de olmuştu. Tabii ki bu etkinlik sayesinde olmuştu. Birkaç tane basit bir etkinlik vardı. Bunları tamamlamayla birlikte güzel miktarlarda ultra paket alınabiliyordu arkadaşlar. Yani böyle olması lazım. Özel zamanlarda daha iyi etkinlikler olsa, yani illa özel zamanlarda değil, normal zamanlarda da, yani en başta hani şu oyunun yönetimi bana bir gelsin. En başta arkadaşlar yapacağım şu etkinlikte sona mega paket yerine ultra paket koymak. Yani emin olun oyundaki çevrim içi sayısı çok daha fazla artar ve oyuna talep çok daha artar diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü mega paket ve efsanevi paketin artık eskisi kadar da bir önemi kaldığını düşünmüyorum. Evet, bu kadar söylenişten sonra videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.